E, tabii ki şöyle söylemek gerekir. Yani e, piyasalar e, dolara endeksli olduğu zaman piyasanın çarkı durur. Millet bu durumda dolara yönelir. Dolara yöneldiği zaman emlak sektörü durur. Demir sektörü tabii ki buna bağlı olarak demiri, çimento, şuyu buyu hep bütün sektörler, inşaat sektörü durduğu zaman bütün sektörleri etkiler. Ne olur? İnsanlar bu durumda dolara yönelir mesela. Rantiye olayına dönüşür işler. Halbuki piyasanın çarkını dönmesi için dolar ve euronun sabit kurlarda veyahut güvenli bir şekilde durması gerekir. Farklı zeminler oluştuğu zaman insanlar geçmişte olduğu gibi, mesela geçmişte esnafımız yazar kasa atmıştı, yakinen hatırlıyoruz yani. Ben bir esnafım deyip bir başbakanın önüne, ismini vermek istemem, onun önüne yazar kasa atmıştı. Neden atmıştı? Dolarlar yükselmişti, piyasanın çarkı allak bullak olmuştu. Bu rantiye kesiminin işine yarıyor. Şimdi bunu e, bu doların biraz daha düzenli hale gelmesiyle çarkın daha da döndüğünü göreceksiniz. O zaman millet ne oluyor? Dolardan ve eurodan medet ummaya başlıyor. Altına yöneliyor. Ne oluyor? Bu durumda piyasanın çarkı duruyor. Ben de bir esnaf olduğum için işin içindeyim ve olaylara vukufum. Şimdi tabii ki e, Türkiye'mizde bir provokasyon var. Hükümet üzerinde bir takım oyunlar oynanıyor. Buna sahip çıkmak lazım. Hükümetimize sahip, sahip çıkmamız lazım. Zaten bu piyasa ortamı eğer bir güvensizlik ortamı oluştuğu zaman zaten dolar ve euro yükseliyor. Şimdi bakınız, Merkez Bankası bile buna müdahale edemiyor bazen. Neden? Provokasyonlarla. Ha, bu gemideyiz hepimiz. Bu gemide olduğumuz için bunları yapmamamız lazım. Hep birlikte batarsak hep birlikte batarız. Komşu ülkelere baktığımız zaman komşu ülkelerin hali ortada. Bunları görmemiz gerekir.
Şimdi bizim durumumuzdaki esnafı ister istemez etkiliyor. Çünkü bizimki ithaldir. Dolar bazında çalıştığımız için dolarla mal alıyoruz. Buraya geldiğimizde şimdi dolarla satışını e, dolarla yapamıyoruz. Buradaki esnafa Türk T L bazında satış çıktığımız için e, etkilendik. Mesela bin dokuz yüz seksenden iki bin yüz yetmiş, iki bin yüz seksene kadar çıktı. Yani buradaki farkı siz düşünün yani. Ciddi bir fark oluştu neredeyse bir devalüasyon kadar. O yüzden buradaki zararımız gerçekten çok büyük. Bizim ve bizim
Alışverişlerde durgunluk oluştu mu?
e tabii durgunluk e, oluştu. Ondan sonra mesela dolar borcu olan insanlar vermek istemiyor. Niye vermek istemiyor? Çünkü dolar bundan bir gün önce bin dokuz yüz seksen, üç gün sonra iki bin iki yüz, yani ciddi bir fark var yani. O yüzden insanlar biraz daha e, beklemeyi Şey yapıyor. O yüzden hı, bekleme taraftarı oldu. Doların biraz düşmesini falan. Ama işte esnafa etkiledi yani. Bizim durumumuzdaki esnafı, dolar bazında çalışan insanları çok etkiledi yani. Çünkü ciddi bir rakam yani, yüz elli iki yüz bin lira bir artış var. Artış ciddi bir artış yani.
Şimdi bir esnaf olarak bize etkisi çok ciddi oldu. Tabii bu etki bu son yapılan operasyonla birlikte aslında arttı. Daha öncesine gidecek olursak bizim işlerimizin düşüşü Gezi Parkı olaylarından sonradan düşmeye başladı. Aslında bu düşüş oradan geliyor, bizim işlerimizdeki düşüş. Ben işte bunu da dış güçlerin şeyine bağlıyorum. Çünkü gerçekten istikrarı bir ülke istemiyorlar. Türkiye'nin ilerlemesini istemiyorlar. Tabii bunun sancısını da acısını da halk çekiyor, bizler çekiyoruz. Ee, şöyle söyleyeyim, en son darbeyle, yani daha doğrusu yaptıkları bu şeyle birlikte bizim işlerimizde çok ciddi düşüşler oldu. Dolar yükseldi, e, altın yükseldi, gerçi yine inişe inmiş. E, Euro yükseldi. Bunlar bizim için aslında çok puan kaybettiren şeyler. Çünkü şu anda doların yükselmesiyle birlikte bizim Urfa'da pasaj esnafı var. Pasaj esnafının işi başka şeylere göre aslında yükseliyor anlamına geliyor ama tam tersine düşüyor. Çünkü dolar yükselince esnaf gidip alışveriş yapmıyor. E, gidip malzeme almıyor. Dolayısıyla o mal bir müddet bu şekilde ellerinde kalıyor. E, bu da işte ciddi bir şekilde bizi de etkiliyor. Dolar yükselince bu sefer biz de alışveriş yapamıyoruz. E, şu anda alışverişleri durdurmuşuz. Alımları yapmıyoruz. Doların yükselmesinden dolayı. Yani ciddi bir dengesizlik var zaten. Kur bir yükseliyor, bir düşüyor. E, açıkçası şöyle söyleyeyim, dış güçler e, Türkiye'nin istikrarlı bir şekilde devam etmesini istemiyorlar. E, bunun zararını da biz çekiyoruz. E, Allah iyi etsin diyelim. Allah onları ıslah etsin diyelim. Müslümanların e, bu konuda aslında birleşmesi lazım. Hepimiz de biliyoruz ki e, bu dış güçler e, tek ülke bu ülkenin ilerlemesini istemeyip bir de Müslümanların da ilerlemesini istemiyorlar. Hepimizin bu noktada birleşmesi lazım. E, bir e, güç haline gelmemiz lazım. Birbirimizi eleştirmeden, birbirimize destek vererek e, bir şekilde bu şeyin önüne geçmemiz lazım.
Biz esnaf olarak bize çok e, olumsuz yönde etkiler oldu. Doların yükselmesi, e, mesela diyelim biz ithal kumaş alıyoruz. Doların yükselmesiyle mesela biz e, daha şu şekilde söyleyeyim. Mesela daha önceden dolar iki bin iken, iki bin altındayken biz e, aldığımız kumaşı T L'ye çeviriyoruz. O şekilde esnafa satıyoruz. Yani bizim için avantajlı ama dolar yükselince bu sefer mesela diyelim yüz liralık bir e, kumaş yüz elli liraya çıkmış oluyor. Biz bunu satamıyoruz yani.
Bütün halk zarar gördü. Bütün vatandaş zarar gördü. Yani bu zararı, bu ziyanı çeken benim fakir vatandaşım, benim küçük esnafım oluyor burada. Zaten zengine bir şey olmaz. Ee, es, küçük esnaf çok etkilendi. Fakir vatandaş çok etkilendi ve devletin bir de, devletin içinde bir devlet olduğuna da inanıyoruz. Sayın Başbakan'ın dediği gibi, ama bu oyunlar sadece sadece yani bir kişiye değil, bütün Müslümanlara oynanıyor bu oyunlar.
Tabii fiyatlar fiyatlar yükseldi biraz, e, zarar oldu tabii.
Nasıl oldu? Alışveriş nasıl oldu? Evet.
E,
Size etkileri nasıl oldu?
etki oldu biraz, zararı oldu tabii. Biraz çalkalantı oldu mu insan ister istemez müşteri e, çekinme oluyor.
Evet. Evet.
Ondan zararımız oldu tabii.
E, bu müşteriler nasıl karşıladılar?
E, müşteri kimse hoş karşılamıyor tabii.
Halk karşıladı. Evet.
E, herkes nefret ediyor.
Evet.
E, yapanlardan e, Allah razı olmasın. Ondan sonra e, bütün milletin hak ve hukukunu yediler.
Evet.
E, herkes zarar yaptı tabii. Bütün Türkiye zarar yaptı.
Evet.
E, piyasadan paralar çekildi. Başka devletlere gitti. Onun için yani herkesin cebinden bir şeyler çıktı.
Evet.
Yalnız bizim değil.
Evet.
Bütün Türkiye'nin zararı var.
Son operasyonlarda bayağı bir çalkalanma oldu. İnsanlar etkilendi. Genelde etkilenen insanlar da hep gerçek maddi durumları alt düzeyde olan insanlar, onlar bayağı etkilendi.